Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yine ben kaçamıyorsunuz bir şekilde sizlere e, her türlü e, matematiksel iktisadı e, anlatmanın yollarını, yöntemlerini denemeye devam ediyorum. Hiçbir şey yıldırmıyor. Görüşemiyoruz. Aramızda mesafeler var. Bazı problemler var. Bunlar çözülene kadar e, birazcık vakit geçecek. Bu vakit içerisinde sizlerin bu matematiksel iktisada olan e, hasretini bir şekilde dindirmem gerektiğini düşündüm. Dolayısıyla böyle bir e, yöntem deneyeceğiz. Şimdi bu yeni. Zaten derslerimizi şimdi uzaktan erişim üzere halledeceğiz. E, fakat bizim bir sorunumuz var. Sorun şu ki bize bir kağıt kalem lazım ya da işte anlatmak için tahta lazım. Dolayısıyla bir de ben lazımım. E, dolayısıyla bunu halletmemiz gerekiyor. E, bunu halletmenin yolu da e, benim YouTuber olmam. Başka türlü olmayacaktı. Dolayısıyla e, ben de işte bu vesileyle e, kanalımı kurdum. E, YouTube alemine bu video ile beraber, ki bu tabii bir demo videosu, bu yavaş yavaş daha profesyonel hale gelecek bunlar. Ondan sonra daha güzelleşecek. Şimdi biz burada bir alıştırma yapıyoruz. Ben alışıyorum işte. Siz bunu izleyeceksiniz, siz bakacaksınız. Ondan sonra altta yorumlara e, yazacaksınız işte ne yapalım, ne edelim, nasıl oldu, iyi oldu, şunu yapalım, bunu yapalım falan filan. Bunun üzerine geliştirmeye devam edeceğiz. Ee, o yüzden bu bir ilk bir deneme. Bakalım becerebilecek miyim? Becerebilecek miyiz? Bunun üzerinden e, matematiksel iktisadın içeriğini ne kadar halledebiliriz? Ona bakacağız. E, şimdi bu ilk videoda da e, ara sınav öncesi bahsetmiş olduğumuz mevzulardan bir tanesi olan e, işte fiyat farklılaştırması üzerine e, bir soru çözeceğiz. Hem o bir tekrar olacak hem de işte dediğim gibi yani bakalım nasıl bu küçük tahtada <clears throat> işte kamera karşısında sizlerin yokluğunda bunu nasıl çözeceğiz ona bakacağız. Şimdi başlayalım. Ee, sorumuz sizde daha önce çözdük zaten dersi, bunu biliyoruz. Bir firma var. Tek bir mal üretiyor. Bu malı, aynı malı yani farklı iki tane piyasaya satıyor. Farklı fiyatlardan satıyor. Amacı karını olabildiğince arttırmak. Değil mi? Biz buna fiyat farklılaştırması adını veriyoruz. Elimizde de bu firmanın denklemleri var. Taleple ilgili ve maliyetle ilgili. Ve biz de bunlar üzerinden şuna bakacağız. Bu firma fiyatlarını farklılaştırdığında acaba ne kadarlık bir kar elde ediyor?
Eğer fiyatlarını farklılaştırmadan tek bir mal satmış olsaydı ne kadar bir kar elde edecekti? Hangisi daha avantajlıdır kısmında bize matematik yardım edecek. İşin iktisadi kısmını bununla çözeceğiz. Sorumuz şu. İki mal, pardon, iki piyasa var. Piyasanın birinci piyasa için talep denklemimiz Q bir eşittir yirmi dört eksi sıfır iki P bir. İkinci piyasa için Q iki eşittir on eksi sıfır virgül sıfır beş P iki. Fiyat farklılaştırması yaptığı için tabii ki iki piyasa için, iki alt piyasa için farklı talep denklemlerine sahip. Ki bu talep denklemleri birer davranışsal denklem aynı zamanda bize şunu söylüyorlardı, değil mi? Esneklikler üzerinden, yani fiyatın önünde yer alan katsayılar üzerinden zaten hangi piyasada fiyatadaki değişmelere duyarlılığın daha hassas olduğunu da görebiliyorduk ki o hassaslık aynı zamanda firmaya şunu da söylüyordu. Esnekliğin düşük olduğu piyasaya yüksek bir fiyattan satabilirsin aynı malı diğerine göre de söylüyordu. Dolayısıyla bu nedenle de iki tane farklı e, talep denklemine sahibiz. Hangisinin esnekliği düşüktür diye e, bakacak olursak dediğim gibi katsayılara bakmamız lazım. Bize esnekliği veren katsayılara. Birinci piyasa için bu katsayı sıfır nokta iki, ikinci piyasa için sıfır nokta sıfır beş. Dolayısıyla ikinci piyasada esneklik daha düşük ve muhtemelen biz bu soruyu çözdüğümüz zaman ikinci piyasadaki e, fiyatın birinci piyasaya oranla daha yüksek olduğunu bulacağız. Bir de tabii firmanın maliyeti var. Bu maliyette de toplam maliyet fonksiyonumuz diyor ki otuz beş artı kırk Q firmanın bize toplam maliyetini veriyor. Bu arada tabii şunu da not olarak düşüyoruz. Q dediğimiz şey yani üretim miktarı birinci piyasa için ve ikinci piyasa için gerçekleştirilen üretimde toplamı olmuş oluyor. Tamam. Şimdi biz bunu çözeceğiz. Öncelikle bunu çözerken fiyat farklılaştırmasıyla başlayacağız. Bu arada bu tahtayı da bakalım kullanabilecek miyiz verimli bir şekilde. İlk durumumuz fiyat farklılaştırması. Fiyat farklılaştırması durumunda bizim anladığımız şey iki fiyatın birbirinden farklı olması. Tamam. Şimdi bunun için neye ihtiyacımız var bizim? Piyasa dengelerine ihtiyacımız var. İki tane piyasa olduğuna göre her bir piyasadaki dengeyi bulmamız gerekiyor ki buradan çünkü fiyatı ve miktarı bulacağız, değil mi? Piyasa için genel olarak denge koşulumuzun marjinal gelirin marjinal maliyete eşit olduğu durumu olduğunu hatırlayalım. Dolayısıyla birinci piyasa için tabii bunu söyle, söyleyeceksek eğer birinci piyasadaki marjinal geliri marjinal maliyetle karşılaştırmamız gerekiyor. Aynı şekilde ikinci piyasa için de ikinci piyasada elde edilecek olan marjinal geliri marjinal maliyetle Eşitlememiz lazım. Tek bir marjinal maliyete sahibiz çünkü bir tane üretim fonksiyonumuz var zaten. Kaldı ki aynı malı üretiyoruz. Dolayısıyla burada iki alt indisini kullanmamıza gerek yok. Bu piyasanın kendine özgü bir marjinal maliyeti söz konusu değil. Dolayısıyla tek bir marjinal maliyet var, onu kullanıyoruz. Şimdi bizim burada ihtiyacımız olan şey bu marjinal gelirleri türevi kullanarak hesaplamak. Burası için ihtiyacımız olan şey ne? Bu piyasadan elde edecek olan toplam gelire ihtiyacımız var, değil mi? Toplam gelir. Birinci piyasadan elde edecek toplam gelir. Bu neye eşit? O piyasada mal ne kadardan satılıyordu ve kaç tane satılıyordu? Bunu bulmamız lazım. Bunu bulmak için de önce yapmamız gereken bir şey var. Şuradaki şu P biri bulmamız gerekiyor. O P biri bulabilmemiz için de şurada basit bir matematiksel işlem gerçekleştireceğiz. Nedir? sıfır iki P biri diğer tarafa atacağım. Eşittir ne olacak? yirmi dört eksi Q bir olacak. Ee, buradan da P bir ne olur? Şurası bir bölü beş. beşi karşı tarafa çarpı olarak atarsam beş çarpı yirmi dört yüz yirmi beş çarpı Q bir de eksi beş Q bir olacak. Şimdi bunu elde ettim. Ondan sonra şurada denklemde, daha doğrusu eşitlikte yerine yazacağım. yüz yirmi eksi beş Q bir çarpı Q bir. Bu da çözelim. yüz yirmi Q bir eksi beş Q birin karesi olacak. Bunun marjinal geliri nedir? Bunun marjinal geliri de türevi alacağız değil mi? Q, pardon. Ha, şuraları bir yapacaktım. Bunların hepsi bir olacak. Birinci piyasadan elde etmiş olduğumuz gelir T R bir. Bunun Q bire göre, yani satılan mal miktarına göre türevini aldığım zaman ne bulacağım türevi de? yüz yirmi eksi on, ops, on Q bir bulacağım. Değil mi? Bu burada duruyor. Hatta devam ettirelim. Şuradan marjinal maliyet hesaplayalım. Hemencik. Marjinal maliyet ne? Üretimdeki bir birim değişme ne kadarlık bir ilave maliyet yaratacak bize onu söylüyor ki o da demektir ki toplam maliyetin Q'ya göre türevi demek. Bunu uzatmıyorum burada. Nedir bunun türevi? Q'ya göre alırsak kırk. Dolayısıyla marjinal maliyet de kırka eşit. Değil mi? O halde şurada benim şu eşitliği sağlamam gerekiyor. Nedir marjinal M R bir? yüz yirmi Eksi on Q bir eşittir marjinal maliyet kırk. Bunu burada çözersem eğer seksen eşittir on Q bir olacak. O da demektir ki Q bir sekiz. Yani birinci piyasada satılan mal miktarı sekizmiş. Bir de bundan hemen fiyatı bulabilirim. Bulabilmem için de Q biri şurada yerine yazmam yeterli. Önce şurada bir P bir diyeyim. Nedir? Q bir sekiz olduğuna göre beş kere sekiz kırk, yüz yirmi eksi kırk eşittir seksen. Bunu da buldum. O halde birinci piyasada seksen liralık bu maldan sekiz tane satılmaktaymış. Bunu hallettik. İkinci piyasaya geldiğim zaman aynı şeyleri yapmam lazım. İkinci piyasadan elde edilecek olan toplam gelire ihtiyacım var. O da bana P iki çarpı Q iki ile gelecek. <clears throat> Nedir? P ikiyi bulmam lazım yine. Onu da şurada bulacak olursam eğer sıfır nokta sıfır beş P iki eşittir on eksi Q iki olur. Bu bir bölü yirmi demek aynı zamanda. Dolayısıyla karşıya yirmi çarpan olarak geçecek. yirmi çarpı on eşittir iki yüz. Bu da yirmi Q iki yapar. Değil mi? Tamam. Bunu da buraya yazayım artık. iki yüz eksi yirmi Q iki çarpı Q iki. O da eşittir iki yüz Q iki eksi yirmi Q ikinin karesi yapar. Bunun da türevini almam lazım. Neye göre? O piyasada satılan mal miktarına, yani Q ikiye göre. Dolayısıyla türevini aldığım zaman burası da iki yüz eksi şu iki çarpı olarak geçiyordu, kırk Q iki olacak. Bunu da hallettik. Şimdi şurayı sağlayacak miktarı bulmam lazım. O da nedir? iki yüz eksi kırk Q iki eşittir kırk. Burada çözersem ne olur? yüz altmış eşittir kırk Q iki yapar. Buradan da Q ikiyi dört bulurum. Yani dört adet satılıyormuş bu maldan. Ne kadardan satılıyormuş? Fiyatının seksenden fazla olmasını bekliyoruz zaten. Şurada yerine yazarsam yirmi çarpı dört seksen yapar. iki yüzden de sekseni çıkartırsam yüz yirmi bulurum. Tamam, hallettik. O halde evet, işte fiyat farklılaştırması var. Toplamda bu firma sekiz artı dörtten on iki tane mal üretiyor. Bu on iki malın sekiz tanesini bir başka piyasada seksen liradan satıyor. dört tanesini de yüz yirmi liradan satıyor. Ne kadar kar elde ettiğini birazdan hesaplayacağız. Ha, yapmış olduğu şey bu şimdi. Ee, o karı da nerede hesaplayalım? Şurada hesaplayalım. Neresi? Tasarruf edelim birazcık tahtada. Neyse, hesaplamayalım. Birazcık dursun. Şu şeye bakalım bir de şurada. Aynı fiyat olsaydı fiyat farklılaştırması yapmayacak yani. Tek bir fiyattan satacak. O halde nedir bunun e, matematiksel karşılığı? P bir ve P iki birbirine eşit olacak. Aynı zamanda zaten P bir, P iki diye bir şey de yok. Çünkü tek bir fiyat var. Dolayısıyla o fiyat da P'dir. Tamam. Ee, bunu bunu şimdi çözebilmemiz için bizim tabii tekrar aynı şeyleri yapmaya ihtiyacımız var. Bu piyasa için de tekrardan bizim ihtiyacımız olan şey e, toplam gelirden elde edeceğimiz marjinal gelir ve bunun marjinal maliyete eşit olması. Değil mi? Şimdi toplam gelir de zaten P çarpı Q. O halde P'ye ve Q'ya ihtiyacım var. Bunu elde edebilmek için şurada bana verilen şu Q eşitliğini kullanabilirim. Ne diyordu bu eşitlik? Q eşittir Q bir artı Q iki diyordu. Ben şimdi burada Q birin yerine şurada verilen e, talep eşitliğini yazayım. yirmi dört eksi sıfır iki P birdi ama artık tek bir mal olduğuna göre P diyeceğiz biz buna artık. Tamam. Bir de ne var? Q iki var. Q ikiden gelecek. O da nedir? on eksi sıfır virgül sıfır beş P. Tamam. Şimdi buna göre Q eşittir otuz dört eksi sıfır iki ve eksi sıfır sıfır beş toplarsak eğer eksi sıfır yirmi beş P yapar. Tamam. Yine tabi burada benim ihtiyacım olan şey bu P'yi elde edecek. Şurada olduğu gibi formülü bulmak. Nedir? Onu da şurada yapacağım. Bunu karşıya atayım. sıfır yirmi beş P eşittir otuz dört eksi Q olacak. Burası bir bölü dört demek aynı zamanda. Dolayısıyla P'yi yalnız bırakırsam karşı tarafı dört ile çarpıyorum. O da nedir? dört çarpı otuz dört ne yapar? dört kere otuz, yüz yirmi, yüz otuz altı eksi dört Q yapar. Değil mi? Bunu buldum. Şimdi bunu şuradaki toplam geliri hesaplayabilmek için P çarpı Q'yu kullanayım. Nerede yapayım? Şurada yapayım. T R eşittir P çarpı Q'ydu. O halde yüz otuz altı eksi dört Q çarpı Q'dur. Bu da yani yüz otuz altı Q eksi dört Q karedir. Ve buradan marjinal gelire ihtiyacım var.
Marjinal gelir de bana neyi verir? Q'ya göre türevini aldığım zaman yüz otuz altı eksi sekiz Q olur. Bu aynı zamanda şurada yazalım. Marjinal gelir de marjinal gelir, marjinal maliyet eşitliğinin sağlanması lazım. O da nedir? yüz otuz altı eksi sekiz Q eşittir. Neydi zaten marjinal maliyetimiz değişmiyor. kırk. Bunu çözersek ne olur? doksan altı eşittir sekiz Q. Q eşittir on ikidir. on iki de olmak zorundadır. Çünkü zaten sekiz artı dört diğer tarafta on iki ise burada da tek mal olduğundan on ikinin olması gerekiyor. Sağlıyor yani. Ee, bunu da bulduk. Q on iki ise eğer hemen P'yi de bulabiliriz. Nerede P? Şurada değil mi? Ne yapar? yüz otuz altı dört çarpı on iki kırk sekiz. Ee, yüz otuz altıdan kırk sekizi çıkartırsak doksan, seksen sekiz olur. Evet, burada seksen sekiz bulduk. O halde normalde eğer fiyat farklılaştırması yapmasaydı bu firma bu on iki tane malı bir tane piyasada seksen sekiz liradan satacaktı. Tamam mı? Elimizde olanlar şimdi bunlar. Bir piyasada şöyle yapalım. sekiz tane satıldı seksen liradan, dört tane satıldı yüz yirmi liradan ve tek bir piyasada on iki tanesi seksen sekizden satılmış oldu. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şey bu. Hangisi işe yaradı acaba? Yani, e, fiyat farklılaştırması yaparak mı satması daha iyi yoksa, e, tek bir fiyattan satması mı daha iyi? Onun için de kârı hesaplamamız lazım. Kaldı ki şunu söyleyeceğiz tabii ki fiyat farklılaştırması yaptığında kârının da daha yüksek çıkması gerekiyor. Zaten fiyat farklılaştırması da bu yüzden yapıyor. Yani aynı malı farklı tüketici gruplarına, farklı gelir gruplarına, e, farklı fiyatlardan satarak daha yüksek kâr elde etmeye çalışır. Monopolcu firmalar, monopolcu rekabet piyasasında faaliyet gösteren firmalar. Bunlardan bahsetmiştik, örneklerini vermiştik. Şimdi, e, birinci piyasa için toplam gelirimiz nedir? sekiz çarpı seksen artı dört çarpı yüz yirmi. Değil mi? Bunu hallettik. Şimdi sekiz çarpı seksen altı yüz kırk, dört kere yüz yirmi dört yüz seksen. Ee, bu da ne çıkar? altı yüz kırk, yedi yüz yirmi, bin yüz yirmi olur. Evet. Diğer piyasadan ise Diğer piyasadan değil, pardon. Tek bir fiyat satıldığında toplam gelir ne olacak? on iki çarpı seksen sekizden ne yapar? dokuz yüz altmış doksan altı bin elli altı mı yapıyor? bin elli altı. Tamam. Zaten gördüğün gibi toplam gelir diğer piyasada daha yüksek geliyor. Şimdi bir de e, kar zaten ikisinin de aynı, değil mi? Toplam maliyet, onu nereye yazalım? Ee, şuraya yazalım. Toplam maliyet de nedir? otuz beş artı kırk çarpı on iki. Yani otuz beş artı dört yüz seksenden toplam maliyet de beş yüz on beş. O halde şu durumda, yani fiyat farklılaştırması durumunda kar neye eşittir? Toplam gelir eksi toplam maliyetten e, bin yüz yirmi eksi beş yüz on beştir, değil mi? O da ne yapar? Ne yapar? altı yüz beş yapar. Değil mi? altı yüz beş, altı yüz, evet. Burada ise kar nedir? Ee, bin elli altı eksi yine aynı maliyet var zaten. beş yüz on beşten ne çıkar? beş yüz kırk bir çıkar, değil mi? Evet. Şimdi gördüğümüz gibi fiyat farklılaştırmasında daha yüksek kar elde ediyor söz konusu işletme zaten fiyatlarında bu karı daha fazla ne kadar, e, çok elde edebilirim diye gerçekleştiriyor. Tamam. Evet. Şimdi bu deneme çekimimizde sorumuz bu. Çözümümüz bu. Yöntemimiz bu. Ee, bakalım hep beraber izleyeceğiz tabii nasıl bir şey yaptık. İyi bir şey mi? Ee, oldu olmadı. Ee, beğenmeyi unutmayın bu arada. Bakın o kadar uğraştık. Ee, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, altta yorumları açacağız zaten. Orada şey yapacağız. Yani işte bunlar üzerine konuşacağız, muhabbet edeceğiz. Daha başka neler.